Tarihin derinliklerine indiğimizde ufuk açıcı bir milletle karşılaşırız. Türkler. Onların kılıç şıngırtıları ve bozkır rüzgarına karışan özgürlük şarkıları köklü bir yaşam felsefesini bizlere anlatır. Bugün sizlerle İslam öncesi Türk ordularının destansı hikayesini paylaşacağız. Bu sadece bir ordu değil, bir milletin yaşam biçimi. Hazırsanız başlıyoruz. Milattan önce 5. yüzyılda Tanrı Dağı'nın eteklerinde bir kurultay toplanmıştı. Hakan tüm boyların temsilcilerini çağırarak şöyle dedi: Bozkır'da özgürce yaşayabilmek için güçlü bir ordu kurmalıyız. Düşmanlarımıza rüzgar kadar hızlı, gölge kadar sessiz olacağımızı göstermeliyiz. Türk orduları düşmanlarının hayal bile edemeyeceği bir organizasyona sahipti. Onluk sistem sayesinde her birim kusursuz bir uyum içinde hareket ediyordu. 10 askerin başında bir onbaşı, 100 askerin başında bir yüzbaşı bulunuyordu. Hakan ise binbaşıları bizzat denetliyor ve bu düzen kusursuz bir şekilde işliyordu. Tarihler 552 yılını gösterdiğinde Göktürkler boyunduruk altından kurtulmak için çıktıkları yolda büyük bir zafer kazandılar. Bu zaferde Türk atlarının hızı ve okçuların müthiş isabet oranları bulunuyordu. Kutluk Kağan bu zaferin ardından şöyle dedi: Biz Bozkır'ın evlatları, zaferi sadece kılıcımızla değil, akıl ve sabırlılıkla kazandık. Türkler silah yapımında ustalaşmış bir milletti. Hafif ama son derece dayanıklı Türk kılıçları iç kıvrımı sayesinde hem kesme hem de sıyırma işlemi yapabiliyordu. Bunun yanı sıra uzak mesafeden bile etkili olan Türk yayları orduların hareket kabiliyetini artırarak savaştaki üstünlüğü pekiştiriyordu. Bugün Türk ordularının hikayesi yalnızca tarih kitaplarında değil, ruhumuzun derinliklerinde de yaşamaya devam ediyor. Disiplin, dayanıklılık ve azimle dolu bu miras tüm dünyaya yayılan felsefenin izlerini taşıyor. Siz de bu hikayeyi yaşatmaya devam edeceksiniz. Bozkır'ın sesi asla susmayacak. Eğer bu hikaye size ilham verdiyse beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarihin izlerini birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.